Teknorot Otomotiv A.Ş pandemiye rağmen yapmış olduğu yüksek ihracat ile Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği tarafından altın plaketle ödüllendirildi. 2000'i aşkın çalışanı ile Düzce'nin en önemli fabrikalarından biri olan TEKNOROT, pandemi engelini de aşarak başarılı performansı ile haklı bir başarı elde etmenin gururunu yaşıyor. Düzce 1. OSB'de faaliyetini sürdüren TEKNOROT Fabrikası, dünyada 100'den fazla ülkeye otomotiv parçaları üretmesinin yanında yerel bazda en büyük ve en sistemli çalışan fabrikalardan biri olarak tanınıyor. Teknorot Otomotiv AŞ'nin bu başarı grafiği Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği tarafından Altın Plaket ödülüne layık görüldü. Teknorot Fabrikası toplantı salonunda bugün gerçekleşen ödül törenine Teknorot Otomotiv A.Ş Yönetim Kurulu Başkanı Leon Kalma, Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Sabuncu ile Teknorot Fabrikası Genel Müdürü Cevat Arslan katıldı. Teknorot Otomotiv A.Ş Yönetim Kurulu Başkanı Leon Kalma yaptığı açıklamada iyi bir takım çalışması sonucu başarılı olduklarını söyledi.
2020 zorlu bir seneydi. 3 ay çalışamadık ama ona rağmen çabuk hallettik işleri ve yine iyi bir sene geçti. Güzel ihracat yaptık. Tabii bunun önemi ve başarısı takım çalışmasına bağlı. İyi bir ekip olduk, kuvvetli çalıştık. İnşallah bu sene 2021'de de bu başarıyı devam ettirip ihracatı biraz daha ileri götürüp yani Türkiye'nin ihracatta çok önemli bir üs haline gelmesinde ufak bir katkımız da olursa çok mutlu olacağız.
Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Sabuncu, memleketimizin istihdamı açısından ve ülkeye kattığı katma değerden dolayı ve ihracattan dolayı fabrikamıza ödül verdik. Gelecek sene kendilerini daha yüksek yerlerde görmeyi bekliyoruz dedi.
Bu sene başarılı ihracatçılarımıza plaket yerinde giderek, çünkü pandemi nedeniyle hepimiz bir araya gelemiyoruz, plaketleri takdim ediyoruz. Bu sebepten dolayı da Teknorot firmamızı altın plaket ödülüyle ödüllendirdik. Çünkü kendileri ihracatta oldukça yüksek yerdeler. Tabii ihracat yapmak, üretmek çok önemli bir şey. Hem memleketimizin istihdamı açısından, işte memleketteki yarattığı katma değerler açısından, ondan da daha da önemlisi ihracat açısından çok önemli. Bu nedenle, bu sebeple buraya gelmiş bulunuyoruz ve plaketimizi kendilerine takdim ettik. Başarıların devamını diliyoruz. Gelecek sene daha da yüksek yerlerde görmek istiyoruz.
İnşallah.